Selam millet. Minecraft dünyamıza hoş geldiniz.
Selamlar.
I'm semi, I stay automatic. Money add then multiply. I call.
Selamlar millet. Bu yıl serimizin ilk videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz millet. Bugün videomuzun ilk serisindeyiz.
Evet.
Oğlum çok harika bir şey. Benim adım Civciv.
Ben Bay Krep Adam.
O da Bay Panda Adam.
O bugün konuşamıyor ama.
O şu anda konuşamıyor, ses telleri kısılmış.
Videomuza geçelim isterseniz siz sıkmadan.
Evet, hemen geçelim ve başlayalım.
Hadi patlat havai fişekleri, havai fişek, havai fişek.
Ama belirtmeyi istediğim bir şey var. Bir şey var, bir şey var.
Heh.
Yapacağımız evi aklımızdan yapacağız.
Aa, evet, doğaçlama yapacağız bu arada. Yani herhangi bir plan yok. Şu an bir dağ var. Üstüne bir ev yapacağız. Değil mi Bay Panda Adam?
Aynen öyle.
Evet, Bay Panda bizimle.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi videomuza geçelim. Havai fişekler, havai fişekler. Fışıf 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 fışıf.
Yorucuydu ya. Ama evimiz çok güzel oldu ya. Neyse biz yerimize geçelim de. Oo Kaptan Civciv de geliyor.
Ah, gerçekten çok yorucuydu ya.
Evet, gerçekten çok yorucuydu. O Bay Panda adam da geldi.
İnanılmaz uğraştık. O kaptan
Bay Panda adam, konuşabiliyor musun artık?
Evet, artık konuşabilirim.
O güzel, kafa salla bakayım. Güzel.
sesli hasret kaldık Bay Panda adam ya.
<laughs> Umarım dışını beğenmişsinizdir. İkinci videoda içini yapacağız.
Girls with their